Çeksene benden, sen ben sen kendini bilmez, yenilen bir şey mi sandın? Nerede satın alamaz paran her şeyi sersem. Ya, ya, ya. Hırs boy. Çu, çu, çu.
It's payday, fellas!
Çu, çu, çu.
I said it's fucking payday, motherfucker!
Nefesin kokar çeksene benden. Sen ben sen kendini bilmez, yenilen bir şey mi sandın? Nereden satın almaz paran her şeyi sersem. Ey korkuna paranla donama, kuşanıp gücüne kıyaslar o da bir başarı savaşı paramı kazanacak. Tasarla tasarı keyifleri yerinde, gününü güne derken. Ya dünyayı yediler, hırsımın önünde serilir o. Yere kaçarı yok, kibrini gömeceğim mezara bol. Piç yaşamı çürük bavulu koy. Önüne içine bas, varını yoğunu konumu bul. Uzatır yolunu beklemek adımım hareket gerekir koş. Sokaklar göremez vekili kapacak donarak elinin ardına primi samimi olamaz. Popçunun gözü şu vatan için yine de denedi. Boşadır hevesi kaptılar primi çoktan. Alınca haberi hoşuna gideni besledi. Kaygılar yaktırı senedi verirler başına bozuka deli. Sözümü tutarım verili itimat bilinir kredim. Sanırım karnımı doyurdum midemin sınırı var. Kürkümün yok kürkümün havası getirir saygını ülkemde geçimin düzeni bu. Kürkümü giyince hiç olur egonuz ayağımın altında kırmızı halılar. Kürkümü görünce büyüler gözünü gözümde kimsenin değeri yok. Ye kürküm ye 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 kürküm ye ye kürküm ye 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 kürküm ye ye kürküm ye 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 kürküm ye ye kürküm ye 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 kürküm ye. Kürkümün önünde eğilin kibirli piçlerin tanrısı benim. Kürkümde sevişen sürtüğün karnına doğmadan milyoner cenin. Suratın yakışır botuma vek, biriktir paranı ölene dek. Müzikle dans eden servetin ateşini F kırk iki kereste taşıyan benim. Karıştırır renkleri, ha, banknotların renkleri sağladı denklemi. Gömecek gibi toprağa hepsini, yavşaklar doymak bilmedi. Desktop gang senkronize ekleri var, istekleri bitmez. Kafa bulmak tüm dertleri, ha, bozacak hırs dengeyi. Rapini menemen edince ne geçecek eline ha, söyle bakayım bunun önemi ne? Hecele kelime habire gevele önüne gelene gidene. Gerekir tercüme başarı sırrını anlatın deseler size. Hebele höbele oturun dübele bekçiler sorunca gebete kesilir bebeler başına şebeke. Yine de teneke gibidir adamın çenede bitirir işini tehlike olamaz bir kere bile. Ey, keyfime pekişir yeni bir keder. Ey, benimle oyununun sonucu karşına dikilir yeni bir pele. Ye kürküm ye, ye, ye kürküm ye, ye kürküm ye, ye, ye kürküm ye, ye kürküm ye, ye, ye kürküm ye, ye kürküm ye, ye, ye kürküm ye. Eğilin kürküm kürkümün önüne eğilin. Kürkümün önüne eğilin ya. Kürkümün önüne eğilin. Kürkümün önüne eğilin. Kürkümün önüne eğilin.